Ve heyecan dolu final günündeyiz. Gülseren Hanım'a son dokunuşları saç tasarımcısı Adnan Serter ve makyaj sanatçısı Melek Gültekin yapacak.
Hoş geldiniz Gülseren Hanım.
Hoş buldum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Ben de sizi gördüm, çok memnun oldum.
Çok da iyi görünüyorsunuz.
Hayranınızım sizin Adnan Bey.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Sizin de Melek Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Programlarınızı hep izlerim.
Bakalım bugün programın konuğu sizsiniz. Sizin için neler yapacağız?
<laughs> Evet.
İnşallah her şey çok güzel olur.
Çok güzel olacak.
Heyecanlı, heyecanlı olacak değil mi?
Evet.
Eminim sizin gibi usta ellere bırakıldığım için güveniyorum size.
Heyecan. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Buyurun, hemen başlayalım.
Yeniden Bağdat Caddesi'ndeyiz.
Evet Gülseren Hanım, saçımıza baktığımız zaman böyle sanki bir boyadan vazgeçmişlik gibi bir şey gözüküyor. Bana hikayenizi anlatır mısınız, saçınızın hikayesini?
Evet. Adnan Bey, saçımın yüzde doksan beşi beyaz.
Hı hı.
O yüzden her türlü rengi deniyorum. Yaşlı göstermemek için. Aslında ruhum genç ama fiziğim.
<laughs> Çok güzel, bunu süper.
<laughs> Fiziğim.
Şimdi şöyle, e, aslında açık renk, yani beyazlar aslında daha genç gösterir. Ama beyazın yarat, beyaz yaşla birlikte oluştuğu için imajı yaşlıdır. Şöyle ki saç rengi açıldığında ten daha koyu gözükür ve ciltteki o kırışıklıklar, çizgiler, yorgunluklar yok olur.
Evet.
Halk arasında genelde saçını genç göstersin diye koyu boyatırlar. Bütün çizgiler ortaya çıkar. Sivilceler, lekeler, benler, her türlü çizgiler, kaz ayakları hepsi ortaya çıkar. Bu çok büyük bir yanlıştır.
Hmm.
O yüzden yaş ilerledikçe saç rengini açmakta çok büyük fayda var. Kaldı ki rengi açtığımızda beyazlar çıktığında da çok göstermez. O yüzden ben sizin saçınızı çok koyu bir renge getirmek istemiyorum.
Evet.
Yani genç göstereceğim kafasıyla, halk arasındaki bakış açısıyla çalışmak istemiyorum. Sizi daha açık renklerde, beyazlarınız çıktığı zaman belli etmeyecek bir şekilde boyamak istiyorum. Ama kısa modelde bir saç kesmek istiyorum. Hı.
Tamam.
Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sizin cilt grubunuzu anlamak istiyorum. Hani yapacağımız sarı soğuk bir sarı mı olsun yoksa altın sarısı mı olsun? Ona bakalım istiyorum.
Tamam Adnan Bey.
Şöyle. Şimdi bu koyduğum renklerden, eşarplardan şeye bakmayın lütfen. Sevdiğiniz, sevmediğinize bakmayın. Kendinizi nasıl hissettiğinize bakın. Mesela şu rengi kullandığımızda yüzünüz teniz daha sarı duruyor. Değil mi?
Bu tarafa geldiğim, evet, bu koyu geldiğimizde bakın burada daha pembeleşti ve çizgiler biraz daha az hale geldi.
Toprak rengi.
Ve şöyle bir gerilme var sanki. O yüzden ben sizin sıcak tonlarda olduğunuzu düşünüyorum.
Evet.
Ancak, şey pardon, soğuk tonlarda olduğunuzu düşünüyorum. Ancak açık mı soğuk mu, şey koyu mu ona bakalım. Evet, açık daha iyi. Çünkü koyunun yarattığı bir gölge biraz e, ağırlık veriyor yüze. Açık renk, soğuk tonlar çok daha iyi olacak. Yani sizi bir yaz kadını tonlarında boyayacağız. Ben bir de şöyle bakayım.
Ben de yaz çocuğuyum zaten.
Aha, onunla alakalı değil ama ya, yaz, yazın doğdum, yazı severim falan değil bu iş.
<laughs>
Ten renginizin e, verdiği yansımaya bağlı.
Değil mi?
Evet, bu tonlar mesela çok iyi gidiyor. Pardon. Yok bak mesela bu soldu bile. Şu, şu sıcak renkler size gitmiyor. Bu renklerden hep uzak durun, olur mu? Sizin kullandığınız elbiselerde de, kıyafetlerde de, e, aksesuarlarda bu tonları tercih edin.
Olur. Elbise.
Bir de gözlüğünüzü çıkartabilir misiniz?
Tamam.
Şimdi şöyle baktığım zaman zaten ben hemen görüyorum ama tabii ki sizin böyle ince küçük bir kare yüzünüz var. Dolayısıyla hani böyle şeye bakınca bu olmadı. Pardon, çok boşluk kaldı. Şunu demek istiyorum. Yüzünüz küçük olduğu için ve kare olduğu için şu kısmı kabarık olması lazım. Hı. Ve burası basık olduğu zaman sizi daha kare, daha e, basık gösterecek. Ve şu kulak yanlarınızı açmak istiyorum. Yüzünüzü biraz uzatmak istiyorum. O kareyi dikdörtgen gibi, hatta ovale doğru yaklaştırmak istiyorum. Hemfikir miyiz? Anlaştık mı?
Evet.
Tamam. Hadi başlıyorum o zaman.
Saç tasarımcımız Adnan Serter önce Gülseren Hanım'ın yüzüne uygun bir saç kesimi planlıyor.
Gülseren Hanım'ın kare bir yüzü var. Kare bir yüzü olduğu için yüzünü daha uzatacak, daha ovale çevirecek bir kesim yaptım. Rengini de beyazlarını hem daha kamufle edecek, yani çıktığı zaman on yıl sonra beyazları gözükmeyecek bir ton yarattım ve bu ten rengiyle de çok uyumlu oldu.
Makyaj sanatçımız Melek Gültekin, Gülseren Hanım'ı finale hazırlayacak.
Makyaj bazımız ve nemlendirmesi için göz serumumuzu kullanacağız. Hem nemlendirecek hem de makyajın tutuculuğunu sağlayacak. Kaşlara, kirpiklere çok rahat bu şekilde sürebileceğiz. Makyajımızda en önemsediğim bölgelerden biri kaşlar ve gözlerdir. Şimdi kirpiklerimiz için aşağı doğru bakalım lütfen. Önce bazını sürüyoruz, nemlendiriyoruz ve uzatıyoruz. Bu bazı bile inanılmaz bir kıvrım sağlıyor. Şimdi renklendirdik. Dolgun, uzun ve çarpıcı kirpiklerimiz ve bakışlarımız oldu. Gülseren Hanımcığım, hazırsanız finale, sevdiklerinizle artık buluşma zamanı. Sizi sevgiyle uğurluyorum Gülseren Hanımcığım. Hoşça kalın.
Geldik heyecanla beklenen on yaş gencin final bölümüne. Gülseren Babataş'ı değişim sürecini tamamladı. Değişiminin mimarlarından medikal estetik hekimi Doktor Seren Göçer bizimle ve ilk aşkı şimdiki eşi Gürol Bey bizlerle. Bakalım değişimini beğenecek misiniz? Birazdan göreceğiz.
Heyecanla bekliyoruz.
İzleyicilerimiz de merak ediyor. En çok siz merak ediyor olmalısınız.
Evet, heyecanla bekliyorum.
E, bu tedavi ve çekim sürecinde sizi bir ay ayrı bıraktık Gülseren Hanım'dan.
Evet.
E, neler hissediyorsunuz?
Valla ben e, yirmi iki seneden beri e, evlenmeden yirmi iki seneden beri bekliyordum. Bu beklediğim bir ay bana hiçbir şey gelmedi. Sabır ve heyecanla bekliyorum.
Onu beklemeye zaten alışkınım diyorsunuz.
Evet,
Peki o zaman ben daha fazla bekletmeyeyim de yavaş yavaş Gülseren Hanım'ı çağırayım isterseniz.
lütfen.
Gülseren Hanım.
Merhaba.
Sevgilim,
Nasılsın aşkım?
hoş geldin. Muhteşem olmuşsun canım. Çok teşekkür ederim. Tüm ekibe.
Harikasın. Gülseren'cim, tebrik ediyorum.
Seren Hanım.
Çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim sizin sayenizde.
Gülseren Hanımcığım, bu ne güzellik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Suzan Hanım.
Buyurun lütfen. Buyurun lütfen.
Nasılsınız?
Her şey çok güzel olmuş maşallah.
Değişmiş. Sizin güzelliğiniz, sizin kalbinizin, gönlünüzün güzelliği.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Özünü
Gürol Bey,
Bir yıldız yaratmışsınız.
bir açtık yani.
sizi dinleyelim. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl?
Ee, muhteşem bir yıldız yaratmışsınız. Ben zaten benim gönlümde, kalbimde her zaman öyleydi ama bu son değişikliklerle, yaptığınız işlemlerle muhteşem olmuş. İnanılmaz derecede.
Gülseren Hanım sıcak kolajen, hibrit dolgu, biyonik dolgular yardımıyla doğal görünümü bozulmadan on yaş daha genç bir görünüme kavuştu. Çene kapanışı düzeldi, boyun ağrılarından kurtuldu, daha beyaz ve estetik görünümlü dişlerle çevresine gülümsüyor. Sağlıklı beslenme programıyla üç kilo verdi ve odaklı ultrason teknolojisi yardımıyla on bir santim inceldi. Hayata karşı daha özgüvenli bir duruş sergiliyor.